Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti dizisinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak. Özellikle Görkem'in diziden ayrılması bekleniliyor. Ve tabii ki de Görkem diziden nasıl ayrılacak diye soranlar için ve biliyorsun çıkardığı yangında Görkem'in de bu yangına babasını kurtarmak için girme ihtimali tabii ki de gitgide çoğalıyor. Yangınla ilgili tabii ki de herhangi bir şekilde Görkem'in neler yaptı ve bu insanları nasıl ayarladı görülmedi. Önümüzdeki haftaki bölümde tabii ki de yılbaşı tatilinden sonra biliyorsunuz önümüzdeki haftaki bölüm yayınlanmayacak. Yılbaşı tatili verilecek ve 83. bölümle arkadaşlar yılbaşından sonra yani 10 Ocak'ta dizimiz ekranlarda olacak, merak etmeyin ve tabii ki de Görkem'in o gün içerisinde neler yaşadığı playback sahneleriyle gösterilecek bize. Bakalım arkadaşlar Görkem de bu yangında içeriye girmiş mi hep birlikte göreceğiz. Büyük bir ihtimalle de girmiş olabilir ve girerse eğer arkadaşlar burada vefat ederek ayrılacaktır. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.